Türkiye'nin önde gelen silaj balya makineleri uzmanı Komel Tarım iftiharla sunar. Komel Uğur 100 rulo, Komel Emre 500 rulo, Komel Bilo 1000 rulo. Komel Tarım silaj balya makineleri %100 Türk malıdır ve Türk gücüyle üretilmiştir. 20 bin metrekare geniş üretim alanına sahip olan Komel Tarım, Avrupa standartlarında üretim yapmaktadır. Avrupalı muadillerine göre Komel Tarım silaj ve balya makineleriyle %40 daha fazla presleme, %30 elektrik tasarrufu, %40 fiyat avantajıyla gücünüze güç katacaksınız. Silajı damperden direkt makineye alabileceğiniz çalışma sistemiyle Komel Tarım size rahatlığı sunuyor. Kaliteli ürün ve satış sonrası servislerimizle her zaman hizmetinizdeyiz. Komel Tarım. Kalite asla tesadüf değildir.